Topa Müdahale kanalından herkese merhaba. Bu videoda Beşiktaş'ın transfer gündeminde olduğu iddia edilen Alex Teixeira'yı inceleyeceğiz. Önce temel bilgilerini verelim, sonrasında incelemesine başlayalım. Alex Teixeira otuz bir yaşında, Brezilyalı, sağ ayaklı bir on numara, bir yetmiş üç boyunda. Kariyerinde tam on dört tane kupası var ve bu kupaların on ikisi Shakhtar döneminden. Zaten kariyerinde yalnızca üç takımda forma giydi. Bunlar Brezilya ekibi Vasco da Gama, Ukrayna takımı Shakhtar Donetsk ve Çin Ligi takımı Jiangsu. Teixeira kariyerinde kulüp bazında dört yüz yirmi sekiz maça çıkarken yüz yetmiş iki kez fileleri havalandırdı ve yetmiş iki kez asist katkısı verdi. iki bin on altı yılının devre arasında Shakhtar'dan Jiangsu'ya tam elli milyon euro bonservis bedeliyle gönderildi. Şu anda ise sözleşmesi bitmiş durumda ve bonservis ödemeden transfer edilebilir. İncelemeye başlamadan hatırlatmakta fayda var. Kanala abone olarak bizlere destek olabilir ve bu tarz içeriklerin devamına ve kalite artışına katkıda bulunabilirsiniz. Beşiktaş ile adı geçen isimler gerçekten son dönemde heyecan uyandırıcı bir hal almaya başladı. Brezilyalı futbolculara bir yönelim olduğu aşikar. Bunun yanında bu seneki şampiyonlukta en önemli pay sahiplerinden Ghezzal ve Rosier'in de bu senede Beşiktaş'ta forma giyeceği haberleri de iyice duyulmaya başladı. Bunun yanı sıra Bruma, Diego Costa, Alex Teixeira, Fernando Lucas Martins gibi isimlerle kadrosunu hem Şampiyonlar Ligi'ne hem de lige hazırlamak isteyen Beşiktaş'ta iki tane de yerli transfer oldu. Mehmet Topal ve Salih Uçan. Tabi bu yerli transferler önümüzdeki sezon uygulanacak yabancı sınırı için oldukça kritik. Ancak yine de ismi geçen isimler ve Beşiktaş'ın şu anki mevcut kadrosuna baktığımız zaman bazı sıkıntılar olduğu aşikar. Yerli konusunda eli zayıf bir takım olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın, ancak bu tamamen başka bir videonun konusu. Önümüzdeki günlerde çekeceğimiz gündem videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bu planlamadan anladığım kadarıyla Sergen Yalçın'ın kafasındaki oyun planı geçen seneden biraz daha farklı olacak gibi duruyor. Yine hücuma dayalı bir oyun oynayacak olan Beşiktaş, geçtiğimiz sezon Larin'den aldığı skor katkısının daha çok göbekten alınmasına çalışacak gibi duruyor. Bu oyun planının en önemli parçası ise şüphesiz Alex Teixeira olacaktır. Alex Teixeira'ya oyuncu tipi olarak benzeyen yakın dönemde iki futbolcu geldi ülkemize. Benzerlik gösterdiği özellikleri hemen anlatayım. Brezilyalı on numara, ancak ceza sahası içinde sıklıkla topla buluşmayı seven golcü dokuz buçuk. Teknik, gerektiğinde uzaktan şut çıkartabilen ve takım oyununa katılmayı seven bir oyuncu. Evet, akla ilk gelen isim Alex de Souza. Alex'in bizim ligimizde yaptıkları ortada, ancak Teixeira'dan tabii ki o seviyeyi beklemek oyuncuya haksızlık olur. Ama oyuncu tipi olarak baktığımızda Alex de Souza Teixeira'nın kafa vurabileliydi sadece. Ligimize adapte oluşu, yaptıkları form durumu ve aidiyeti ile Teixeira'ya göre çok genç yaşta gelmiş oluşu Alex de Souza'nın potansiyeline ulaşmasını, hatta ve hatta potansiyelinin çok çok üstüne çıkmış olmasını sağlamıştı. Teixeira'da böyle bir durum olmayacağını bilsem de potansiyelinin bu seviye olduğunun bilinmesinde fayda var. Niyetim kimseyi kimseyle kıyaslamak değil, sadece bir şey anlatmak. İkinci isim ise Talisca. Talisca tabii ki farklı özellikleri de olan bir oyuncuydu. Bir kere çok uzun boyluydu ama genel olarak ceza sahasına giren golcü bir ön numara oyuncusuydu. Dediğim gibi niyetim karşılaştırmak değil, bir şey anlatmak. Alex Teixeira tabii eski Teixeira değil. O Shakhtar'da Ukrayna Ligi'ni birbirine katan oyuncu zaten bizim ligimize uğramazdı bile. Ama form geçici, klas kalıcıdır. Beşiktaş'taki oyuncu grubunun nasıl bir aidiyet ve arkadaşlık içinde bulunduğunu bu sezon gördük. O aidiyeti hissedip ortama uyum sağlayabilirse ligimize damga vurabilecek kapasitede bir oyuncu. Zaten Josef de yakın markajı almış bildiğiniz gibi. Alex Teixeira belki bu transfer döneminde yılın transferi olarak anılmayabilir. Ama sezon bittikten sonra dönüp baktığımızda evet, bu adam yılın transferiymiş denilebilecek bir oyuncu. Ama belki de ben dakikalardır boş konuşuyorumdur ve hiçbir verim veremez. Bizim ligimiz enteresan bir lig. Herhangi bir öngörüde bulunmak imkansıza yakın. Ama ben Beşiktaş'ın Teixeira transferi ile ilgili gündemini yakından takip ediyorum. Çünkü şahsi olarak hayranlık duyduğum bir oyuncu. Umarım ülkemize gelir, tribünler açılır ve canlı canlı izleyebiliriz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkürler.